Yoruldum de bakalım. Tekrar ver Ali Bey. Susma öyle Şamil Bey. Erzurum Ali Bey. Gümüş kılan Abdurrahman Gazi'ye bak. Etrafına büyük dadaşları topla. Ehrama bürünmüş.
Adam yaşıyor rolünü ya. Gözlerini gördün mü?
İyi ki buna vermişler ya.
Bir de benziyor. Şöyle yandan bakınca. Hala böyle bakın peşinde.
Biraz böyle salaklar yüzünden yer değiştiriyor.
It was a nightmare to be stuck on the island.
Kelly beklemede.
But also a good dream too, kinda.
Nasıl yani?
You know, with her.
Bunlar şey kaleye işte teftiş ettikleri kaleye saldıracaklardı. Bunlar Beyazıt'ın peşine gidiyor. Kale kurtuldu.
Ya ben onu diyorum. Kale savunmayacak mı diyor. Kişisel düşünürsen bir tane geniş bakmazsan böyle olur. Ay bunlar ölecek. Kesin. Şeyler vermem diyor.
Eren.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Şimdi şeyleri görecek. Eren gidecek. Nasıl konuşlandırmışlar görüyor musun?
Tam Karadeniz'de bu ya. Karadeniz zaten o da Trabzonluydu.
Sağlığın azaldı. Kendini iyileştir.
Şey yapmışlar.
Biliyorum bebeğim ya.
Aynen.
İşin bu da düşmanı görecek.
Şimdi de var bu Erenler demek istiyor.
Biliyorum. Ne dedi?
Bir
<laughs> Ay çocuğum benim ya. Ah. Eren dönemi mi? Yıl dönümü mü?
Ferdi Tayfur'danmışlar bunlar. Hatırlıyorsun değil mi?
Hı?
Ferdi Tayfur'danmışlar dizinin içinde. İyi. Gene iyi var.
Ya namı diğer cehennem vadisi burasıdır hünkârım. Eğer bu vadiye geçersek akşam namazını toplu suyla önüne kılarız inşallah. Lakin yolu kısalttığı kadar ömrü de kısaltabilir. Pusuya pek müsaittir. Tuzaklanır dediğim bölgedir burası sultanım. Eğer Komnenos bunca yola tertibat almadıysa tüm ümidini bu vadiden geçmemize bağlamıştır.
Fırlatılabilirler arasında hızlıca geçiş yapmak için bu düğmeye dokun.
Yolu 10 gün kadar uzatır lakin hem güvenlidir hem de
Şu an az hasar veriyorum. Biraz daha yaklaşmayı deneyelim.
Ali Bey, Yanına altınları al. Bu vadi keşfe çık. Bizi bekleyen
Ben çok etkilenmiştim ya. 13-13 yaşında ya. Hayatını bir görseydim. Belgeselini ya. Yani filmi o kadar çok verememişler mesela.
12'den vurdum.
Ne? O kadar iş yapıyor ki ailesine bakıyor, şey yapıyor ya. Anası hala kızıyor ya. Biri de çıkıp desin ki diyor iyi ki varsın Eray. Görüyorlar mı?
Duran,
Zırh kırıldı.
planların ne?
Tamir edilmesi gerek.
Bana hala anlatmadın. Vadinin kilitlerinde dehşetli bir cehennem karşılayacak onları. Ve dağlar üzerlerine devrilecek. Sonra iki kollarını bir tutup
Haritada farklı araçlar bulunur.
üzerlerine
Bunları kullanarak daha hızlı hareket edebilir veya düşmanların üzerine sürebilirsin.
Of, iyi savaş.
Double kill.
Mehmet gibi bir savaş kurdu. Bu vadinin Ne kadar tehlikeli olduğunu düşünmemişimdir hiç. Hı? Düşüncesi ondan bir teşvik peketi gönderecektir. O halde önlemimizi alalım. Bekliyoruz ki.
Aracın içinde yaralarımızı sarabiliriz.
Mahvolsun ya. Bu dağ gibi gösterelim. Merak etme. Ava gelen avlanır.
Bu götürecek bence. Vali Beyleri bu götürecek, göreceksin bak. Buraları biliyor ya.
Bak kaç çuval istene ona ver ya bakalım ya. Yok baba yadigar olmasan kaldır atardım seni ha.
Benzetmeye çalışmışlar ama.
Ne oluyordu Ceylan?
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Bunlar ya ya kaldırar. Ve bakayım
Triple kill.
Agacı mısın? Biz akıncıyız da
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla quadra kill.
Quadra takedown. Your team's absolutely on fire.
Tek yaşar, tek ölür.
Yabancı değil.
Sen yok mu? İdris Ağa, Fadime abla, bir de Cemal kardeşim var. Ama bunlar olanlar. Ya gidenler ne haber? Aybüke ablam çocukken göçtü. Adam da daha bilinmiyor. Necmettin Ağam muhasebeci.
Şehitleri sayıyor.
Ben soyadını duymadım ya.
Sağ olun beyim.
Soyadını duymadım.
Bülbüloğulları'nın.
Vakittir dua ederim. Akılcı olayım. Ağanın adamın kanını yerde koymayayım diye.
Aybüke dedi önce bir hani acaba tesadüf mü diye düşündüm.
Onlar da anlamı diye düşünüyor.
Şey neydi? Muallim deyince neydi muallim olan?
Öğretmen.
Tam adı neydi?
Aybüke öğretmen.
Ondan sonra da söyledi.
Kuşların oradan siz geçmediniz mi?